Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Inception'ın yeni bir videosuyla sizlerleyiz. Arkadaşlar bugün Inception'dayız. Takılıyoruz. Ee, kulağımıza bazı şeyler geldi, hemen ondan sonra videoya gir- girmek istedim. Blank bizimle görüşmek istiyormuş. Ee, O C'de duyduğum bir şey var. Blank e, salıyormuş abi. Hani Grove'u da bana herhalde emanet edip gidecek. Çünkü bir görüşelim muhabbeti geçti. Ben sezimlerime göre Grove artık bize geçecek gibi. Grove bize geçerse çok güzel olur ama Blank de bizim kardeşimizdir. Hatta Blank'i bir arayalım abi. Dün konuşmuştuk hatırlarsanız. Şuydu telefon numarası. Ha, otuz bir altmış iki otuz bir altmış iki. <laughs> Çok aranan o numara Blank'in çıktı. Dostum Blank, geleyim mi, konuşacağımız konuyu konuşalım. Ve sunucumuz şu an yüz altmış beş kişi. Yarın okul saati olmasına rağmen. Inception Roleplay bütün bilgileri açıklama kısmında sizlerle benimle beraber rol yapmak istiyorsanız Inception'a mutlaka uğrayın derim. Şöyle abi şuradan sağdan akalım. Bu ne yapıyorlar burada? Şarkı dinliyorlar. Rol yapıyorlar. Şuradan Blank'in yanına doğru akalım abi. Inception bizim için çok güzel bir serüven oldu. Ee, inşallah ananı avradını. Vurdu ve gitti. Oğlum bu da vuruyordu. Son anda kurtuldu. Grove'un şuradan abi akalım. Birliğimizin de maşallah var. Birliğimiz de gayet tatlı. Ve biz zaten aktif olarak Grove'da oynuyoruz biliyorsunuz. Blank de arabasında bekliyor. Merhaba Zencim. Blank'i sözde arabada görmedik. Blank nerede? Selam Zenci, nasılsın? İyiyim. Sen nasılsın? Bilmiyorum. Okay. Sen bu mahallenin zencisi olmalısın. Bu arada yüz K paramızı da aldık. Bize paramızı verdi. Şöyle abi S O S plakalı. Aa. Blank. Slash camı tıklar. Uyuyor mu arabada? Amına koyayım. Az önce telefonla konuştuk. Blank diyorsan uyan oğlum, ben geldim. Baban geldi lan. Blank. Burada işte.
Slash me cama yumruk atar. Aha James geldi. James. Koşa koşa geliyor ya bir de. Araban yok mu? <laughs> Amına koyayım. Neden koşarak geliyorsun? James gel dostum. Sanırsam Grove artık bizim. Bazı duyumlar aldım. Blank bırakıyormuş bu işleri. Bu mahalle bizim olacak, bizim olacak gibi. Arabada uyuyor amına koyayım. Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Aradığım kişi uyansa keşke bir. Bu arada ben yüz K'ya almıştım. Malları yüz K'ya tekrardan satmış. Dostum bu harika bir haber. Harika haber. Bence de oldukça harika. Bunun şerefine sütlük sikmeliyiz. <laughs> Kahkahamızı atalım. Gel dostum. Gitti aman bir yanda. Blank gitti mi? Gitti mi? Amına koyayım. Ne oldu? Bu arada çok güzel bir animasyon var arkadaşlar. Ee, F birden de sanırsam. Ha, ayarlar. Konuşma animasyonu. Bunu kullanın abi. Konuşurken bakın yazı yazıyorum. Uçakta en son el salladı. Aynen öyle adamım. Gitti yani. Ben Benedicta. Benim hakkımda bir şey söyledi mi? Diyor yeah. Valla Grove çok da güzel yönetiyordu aslında kendisi de. Geri kısa sürede gelir inşallah. Beraber hani biz de hakimiyeti kurmuş oluruz. Mektubu cebinden çıkarttı ve mektubu alır ve James bunu daha sonra okuyacağız dostum. Unutturma. Annene söyle bunu da cebinde yıkamaz. Bu mahalle bizi demem yanlış olur. Benden önce siz vardınız. Benim kurallarım geçecek. Ancak bu mahalleyi benden çok siz tanıyorsunuz. Ben yukarı mahallenizdeydim. O mahallede de olmaya devam edeceğiz. Kısaca yo, boss ne dediyse o.
Hazıra gelip konmak olmaz bizde. Zenciyiz. Kanımız aynı sonuçta. O da siyah olsa keşke.
Umarım beraber güzel işler çevireceğiz. Mal var mı sizlerde? Silahlarınız var mı? Var. İsminiz nedir? Belinden kırk beşliği gösterir. Ben Jamie. Öbürü de C J'miş. Ama sen J J diyebilirsin. J J. Mahallede silahı olmayan arkadaşların listesini oluştur. Elimde biraz silah var. Onları silahlandıralım. Ama herkese değil. Eli gerçekten silah tutabilecek zencilerimize verelim. Mahalle bizim. Hepimizin mahallesi. Tanrı bizi korusun ahbap. Abi Grove'u da aldığımıza göre Allah var gam yok birader. Allah var gam yok. Rahat olun. Inception'da kalın. Tanrı bizi korusun dedik. Bu mahalleye iyi bakmamız lazım bence. Tanrı bizimle olsun. Tanrı bizimle olsun. James benim çok yakın. James benim kardeşimdir. Evet. Dinliyorum. Dinliyorum birader. Söyleyebilirsin. Benim oğlum James. Ben mahalledeki sağlam torbacıyım. Mahalledeki kokainleri bana verirsen yüzünü paylaş ile seri satarım. Dostum. Bana uyar. İstersen şöyle yapalım. Yarın elime yeni mallar gelecek. Mallar gelecek. Onları sana veririz. James verir. Amcık bak bir şey söylüyorsun. Gitti telefonla konuşuyor. Tamamdır, o halleder. Bizim biraz işimiz var. Şehirde turlamam lazım. Fakir zencilere para vermem lazım. Bu da benim özelliğim. Fakirlere biraz para dağıtalım. Rolle. Bu kim abi? Yanar dönerli geldi. Allah Allah. Arabalar iyiymiş ama ha.
Ben gidiyorum. Kendinize... Bu abla kim ya? Arkadan gelen kadına bakar. Bu kim? Merhaba. Sakura bu kimdi ya? Merhaba. Bu şey. Ben sizi tanıyor muyum? Fuşi fuşi. Ee. Sesler aynı. Uf, fuşi. Onun, onun amına koyayım. Tohum. Tohum yarın gelmek bize. Yarın gel buraya. Olur. Babaanneni. Babaanneniz gibi ben. Terk et burayı. Ne tohumu amına koyayım. Çift. Yok ya da. Sondaki siyah adama bakınır. Senin ağzın çok bozuk. Evet, benim ağız bozuk. Bu arada bugün çok büyük bir etkinlik vardı. A kırk yedidir, M P beştir. E, haftada bir gün böyle. Her cumada daha farklı etkinlikler oluyor. I C para.
Zenciler görüşürüz dedik abi. Bu kim oğlum gene arkamızı dönüyoruz, yeni adam geliyor ya. Sen kimsin dostum? Size soru sormaya geldim. Seri mermi atan bir şeyler var mı? Var. Takip et. James gel. Silah istiyor birader. Buna bir hemen bizim Colt Zula'sından, eyvah. Colt Zula'sından bir silah verelim. Ee, yanlış hatırlamıyorsam elli ya da altmış K'ya almıştım. Ee, buna bir yetmiş beş K diyelim çünkü bu av abi. Direkt elimize düştü. Çok az karla. Sikişen başını Japon'u da. Evet abi, mahallede çevirelim bu temiz ticareti. Dur, benim A K en son buna vermiştik. A K'mi Ferrer'e koy. Ne lazım dostum? Deagle var. Colt var. Açık açık söyleyeyim. Dostum ne varsa M P beş olur, tek olur, Uzi olur. Deagle var, Colt var. Açık açık söyleyeyim. İstediğin silahlar daha gelmedi. Haftaya gelecek inşallah. Taramalı bir şeyler var mı bir şeyler? A K var. O da benim. Şu an veremem onu. Deagle al. Bel silahı. Dikkat de çekmez. James. Deagle kaç belgeli? Hakkından bahsediyor. Full. Kaça olur dost? seksen bin. seksen beş bin. Dur hatta. seksen beş bin dolar. seksen beş bin dolar olur birader. seksen beşe paket oluyor işte kanka. İstersen verelim. Bu kim ya? Pazarlık payı diyelim, yetmiş beş bin dolar anlaşalım güzel dost. Bu da kim? Kimsin dostum? Sağ ol. James, ne diyorsun? Verelim mi? Arabayı diyorum yetmiş beşe. Kahkaha atar. Görelim parayı. Birader bu bizi uğraştıracak gibi ya. Bizi uğraştırma kanka ya. seksen bin mi? Tamam o zaman. Görelim.
Cash money'i görelim birader. Bana iki dakika verin, gidip parayı alayım. Takip edelim sizi. Orada alırız. Takipteyim. Okey dedi. Silah sende mi? Silah sende mi? Evet tamam. Bankaya gidiyorum dedi. Yetişiriz kanka, sıkıntı etme ya. Los Santos'ta ne kadar hızlı olabilirsem ben de o kadar hızlı olurum. Merak etme yani. Bizim arabamız da shift turbo kardeşim benim. Rahat ol, bizde kal. Hop şuradan sol. Allah Allah, kayboldu ya la. Oğlum çok büyük konuşmayacaksın ya. Harbi diyorum, çok büyük konuşmayacaksın. Adam bizi tokat manyağı yaptı. Eyvah vallahi giriyorduk yanlışlıkla. Giriyorduk yanlışlıkla. Buradan şöyle kıvrıldık abi. Bir daha kıvrıldık. Bankaya geldi. Oğlum bu, bu nasıl geldi buraya? Paramızı da biz yatıralım abi. Üstümüzde çok parayla geziyoruz. İyi bir şey değil. Para yatır. yüz k para var üstümüzde. Tank tank tank. Parayı yatıralım abi. Bizi gasp ederler falan. Hop hop. Parayı alayım da yatıralım. En azından. Peki dedi. Hadi. Hadi Massimo. seksen k. James bekle. Paramızı aldık abi, tertemiz. altmış K'ya mı ne almıştık da silah. Allah bereket versin. yirmi K. yirmi K karımız var buradan. Status'umuza bir bakalım. Allah Allah. Para yatır. yüz altmış. Az önce yatıramadık mı biz ya? Tamam. Ha yüz seksen K. Takip. Bankanın önünde silah vermem sıkıntı. Yani mantıken sıkıntı, güvenli bölge çünkü ister istemez. Oğlum adam nerede la? Bana güvendiği için de teşekkür ederim aynı zamanda. Kimse kimseye böyle güvenmez. Dostum bana güvendiğin için teşekkür ederim. Kimse kimseye güvenmez. James ilete, iletelim silahı. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada ne demek dostum, sizi sokağa az çok bilirim. Bu videonun da burada sonuna geldik. Inception'ın bütün bilgileri açıklama kısmında, katılmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Yusuf Sefa promo kodunu kullanmayı kesinlikle unutmayın. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.